Merhaba sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sesim bayağı bir kötü. Aslında bugün de yapmayacaktım, hatta kendime veya mutlumu söylemeden bırakmayayım, kafam çok dağınık. Sevgi, emek. Oo, gerçekten çok kötü sesim. Sevgi, emek, çaba ve gayret kazanacak en sonunda. Bugün <coughs> ve dün psikolojik olarak çok motive olduğum için yapmak istiyorum ama sesim çok kötü, yapmayacaktım. Yapmamak istiyorum. Şarıl şarıl da terliyorum bir yandan. Sürekli terleyip duş alıyorum. Büyük bir ihtimal onlar Covid diyor, ben grip diyorum. Ee, hastayım. İlk üç dört gün önce bir ateş vurdu. Nasıl biliyor musunuz? Böyle durup dururken önce oradan başlayayım. Hep konumuzun başlığı da bugün insan neden yasasız olmak ister, neden kötü olmak ister? Böyle bir şok yaptı. Böyle birdenbire titremeye başladım. Dedim Allah'ım sana geliyorum. Çok kötü oldum. Sonra şöyle rahat oturayım. Ondan sonra dedim bir arkadaşımdan ilaç istedim. Getirmedi sağ, getirmedi sağ olsun. Ondan sonra kendim dedim bunu bir şekilde çözeceksin. Koca karı ilaçları, bugüne kadar bildiğim bilgilerin faydası oldu sanıyorum ama en büyük faydası da bir Yahudi atasözü var, çok severim. Hastayı Allah iyileştirir ama Tanrı iyileştirir ama parayı doktor alır. Evet, paraları doktorlar alıyor ama hastayı emin olun Allah iyileştiriyor. Çünkü yasayı da, iyileşme yasası ve hastalıkları da her şeyi de yaratan Allah olduğu için iyileşirsen de artık bu Allah'a bağlı. İşte yatarken dua ettim herhalde, dedim gidiyorum yani öyle kötü bir ateşti ki dedim yani bir daha nükseder mi bilmiyorum, hiç doktora gitmedim, gitmeyi de düşünmüyorum. Ee, bu arada birkaç ilaç falan kullanmaya başladım kendim bir eczacıyla konuşup hani deniyorum birkaç bir şey. Kendim de sonra da bu deneyimleri tamamen atlattıktan sonra da hangi aşamalardan geçtiğimi size anlatacağım eğer atlatırsam. Ee, bol kelle paça işkembe de içmeye çalışıyorum. Gelirken çıktım dışarı, tatlı da aldım. Tabii maskeliyim, kimseye eğer bulaşsa bulaştırmayayım diye. Normalde takmam ama taktım. Ee, tatlı aldım, tatlı kahve yapayım, bir enerjik olayım yapayım dedim ama biraz tatlıdan enerji bulmaya çalışıyorum. Çünkü enerjim çok düşük. Velhasıl kelam. Ama psikolojik olarak böyle dün de dolunay vardı. Bir umut, bir motivasyon paylaşımda da görmüşsünüzdür. Goddanın Yasası'nda, Instagram'da. <coughs> Orada da paylaşımda bulundum. Böyle bir motivasyon var içimde, niye bilmiyorum. Ve hani programı yapmayayım, az önce uykum geldi. Geldim. Tatları da koydum dolaba, yemeyeceğim ama bir yatayım ben dedim. Sonra dedim ya yapayım programı ya, koyayım bir neden olmuyor falan diyenler mesaj atmış. Teşekkür ederim düşünen az da olsa nitelikli insanlara, soranlara gerçekten yani sayılarınız az da olsa insanlar var. Teşekkür ediyorum sizlere. Vefasız ve nankör değilsiniz. Çok sağ olun. Ee, insan neden yasasız olmak ister? Neden iyi olmak istemez? Ee, hep bununla ilgili de video yapmıştım ya. İyilik dururken insanlar kötülüğü satın alır. Ee, çünkü iyilik sorumluluk ister. Doğru olmak sorumluluk ister. Çaba ister, emek ister, gayret ister, sevgi ister. Aslında başka bir video da var, onu yapacağım. Bir de hani sevgi, menfaatsiz sevgi nedir diye, menfaatsiz sevgi var mıdır da yarın yapayım. Dur, unutmayayım, buraya notumu alayım hemen, hatta şuraya çıkartayım. Bir saniye. Bunu da yarın yapayım. Hatta bir sürü konu yazdım bu arada, bu hastayken böyle yattığım yerden. Güzel konular çıktı ki daha yapacağım elli tane konu hali hazırda var. Şimdi mesela size birkaç örnek vermek istiyorum. Bugünlerde televizyon hiç izlemiyorum ama haberleri haberleri açtım, izledim. Artık evde ne yapacağım? Can kurtaran Şile'de denize girmeyenlere, girenlere uyarıyor. Beş kişi öldü zaten dün. Ölmesinler diye, denize girmesinler diye uyarıyor ve insanlara denize girmeyin diyen can kurtaranları bıçaklıyorlar. Komik değil mi? Hani senin canını düşünüyor ve sen onu bıçaklıyorsun. Bana hemen şey anlattı. Allah da insanın cehenneme gitmemesi için, yanlış yollara sapmaması için insanı uyarıyor ama insan inatla kötülüğü, iyiliği dururken delalet satılıyor. Çünkü insanda şöyle bir şey var. Sen bana karışamazsın. Ben her şeyi bilirim. Ben Tanrıyım. Buradan da Tanrı, herkes Tanrı olmak ister videomu da izleyebilirsiniz bu konuda. Sonra e, trafik polisi de uyarıları, trafik polisinin uyarılarını dikkate almadılar diyor. Hiç almıyor. Trafik polisi şöyle yapın, böyle yapın, hiç almıyorlar. Yani aslında trafiği öğretse, işte yok havadan görüntülendi bilmem ne bilmem ne. Yapıyor mu? Herkes yasaya uysa trafik daha rahat açılacak, emin olun. Kurallara ve yasalara, trafik kurallarına koymuş olunan kurallara herkes uysa trafik çok daha çabuk gidecek ama herkes uyanık olduğu için, kendi başına çözmeye çalıştığı için daha büyük sorunlar yaşıyoruz. Sonra ne vardı? Acilde sağlık personeline saldırdı. Bir, bugün videoda gördüm, bir de sağlık personeline saldırıyorlar. Bakın, sağlık personeline beni iyileştir diyorsun, gidiyorsun. Sonra sağlık personelini dövüyorsun. Senin istediğin gibi seni e, tedavi etmediği için veya senin istediği gibi sana davranmadığı için. Çünkü yine kendini ben merkezde ve kendini Tanrı ve kendini o cahilliğinle, o sürüngen beyninle, sürüngen ve limbik beyni, üç beyni mutlaka izleyin. Ee, sürüngen beynini hareket ettiğin için kendi istediğin gibi sana davranmayınca onun da senin kendinin için kötülüğüne davrandığını istiyor. Halbuki insan, orada da hemen ayet geldi aklıma. İnsan kendisi için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilemez. O yüzden Allah insana kendisine varan yolun kilometre taşlarını gösteriyor. Bunları yaparsan zaten insan olacaksın diyor. Ama bana bir yararı yok. İnsanlar size var dediği halde insanlar inatla, yani can kurtaran denize girmeyin diyor. Zaten o maaşını alıyor. Girmeyin diyor. Bir o kadar anons yapardı. Niye seni sokmamaya çalışıyor? Senin canın için. Ama sen tutuyorsun Tanrı'nı, seni kurtarmak isteyeni, sana faydası olmak isteyen insanı bıçaklıyorsun. Bu hep sürüngen beyinden. Mesela yine böyle örnekler örnekler vereceğim ki değişik e, bir müteahhit tanıyorum. Peyzaj konuşmalarına misafir, kulak misafiri oldum. Daha önce aklıma geldiği için onu da notladım. Ya işte peyzaj mimarları dedi çok para istiyor dedi, yüz elli iki yüz bin lira. Oradan hemen başka uyanık oradan zıpla dedi ki ya diyor o kadar para vermeye gerek yok diyor. üç beş tane sana böyle büyük bir müteahhit. üç beş peyzaj mimarı çağırırsın diyor. Ee, çizdirirsin projeyi diyor. Bitkileri falan görürsün diyor. Sonra diyor olmadı bunu istemiyorum bunu istemiyorum dersin diyor. Beğenmedim dersin diyor. Sonra aynı bitkileri diyor alırız. Biz on bin liraya bitiririz bu işi. Aa diyor güzel fikir, öyle yapalım. Peyzaj mimarının okumasına peyzaj mimarına da saygı yok. Çalıyor. Bunu yapan da bu arada beş vakit namazını kılan adam ha. Enteresan değil mi? Yani bu üç kağıdı yapan. Bu çünkü hırsızlık denen şey böyle evinden kolundan bileziği almak, böyle altın parayı almak falan gibi bir şey düşünüyorlar. Her şeyi böyle motomot düşünüyorlar ya, öyle değil mesela. Sapıklık, sapkınlık, böyle cinsel şekilde bir şey zannediyorlar. Halbuki sapkınlık ne biliyor musunuz? Hazreti İbrahim kıssasında olduğu gibi İbrahim'i atın ateşe demek. Yani karşındaki insanın doğru olduğunu biliyorsun ve doğru, haklı olduğunu bildiğin insanı ateşe atmak sapıklığın daniskasıdır. İstedikleri kadar da kendilerine inanıyorum desinler. Ama inanmıyorlar işte. Yani peygamberimizin geldiği dönemden bile çok kötü bir zamanda yaşıyoruz şu an. Ben de daha önce mesela film projesi vermiştim. Daha önce birkaç kere bahsettim. on iki on üç yıl önce Tengri'nin Askerleri diye T R T'ye çalıp beş altı tane Orta Asya Türk Devleti o atlı okçuluklu falan filmler yapıldı. Hatta bana bunu işte Anadolu Selçuklu döneminde yazsana diyor. Niye Orta Asya'da yazdın? Yani daha da hala çalarken de bir de bana ya hala yazdırıp alacaklardı. Ki yine çaldılar da. Niye? Çünkü emeğe saygı yok. Ee, çalmak ucuz. Ve bunu yapanlar da büyük bir ihtimal iktidarın yandaşları ve onlar da muhafazakar ve bu çalanlar hepsi malum okullardan mezunlar. Yani ne öğretiyorlar burada? Beyinlerini neyle yıkıyorlar? Hangi dualarla zihinleri açılıp çalmayı öğrenip de din, iman, ahlakın gerçek unsurunu öğrenemiyorlar? Çok merak ediyorum.
Ee, yine polis orada böyle hiç görevini yapmadan bir polis vardı. Bir çay içiyor. Adam silahını alıp havaya ateş ediyor polisin silahını. Polis böyle ayaklarını böyle çırparak kaçıyor oradan. Ve polis yani polis, ne polis, polise saygısı var ne polisin orada kontrol, kontrol edebiliyor insanları. Sadece hasbelkader herkes maaş almak için bir iş yapıyor. Ve mesela bugünlerde normalde eskiden bayramlarda şey olurdu. Trafik kazalarının sayıları açıklanırdı. İşte yüz kişi öldü bu bayram, iki yüz kişi öldü. Bakın hiç istatistikleri artık açıklamıyorlar. Ama emin olun bir sürü insan öldü. Mesela intiharları da artık açıklamıyorlar. Ben sadece dün üç intihar duydum çevremden. üç intihar duydum. Ama bunlar da söylenmiyor. Çünkü her şey güllük gülistanlık gibi davranılıyor. Çünkü eğer bunlar söylense sorumluluk, bakın hani Covid var, şu Covid'den şu kadar kişi boğuldu, bu kadar kişi öldü. Dün sadece haberlerde boğulmadan on sekiz kişi saydım ben haberlerde. üç tane bir kız öldü, iki tane çocuk öldü, baba oğul öldü. Öldü de öldü. on sekiz tane ben saydım haberlerde. Ve bunlar o gölette girilmeyeceğini bas bas bağırılmıyor mu? Evet bağırılıyor. Hatta onları biri uyarsa <laughs> emin olun onlar da onları uyaranları bıçaklardı. Ve sonlarının ölüm olduğunu bilerek, çok enteresan ya. Yani gölete girersen boğulacaksın. Ölmemen için sana hayat vermeye çalışıyor karşı taraf. Sana hayat vermeye çalışanı bir de öldürüyorsun. Bir de sen ölüyorsun. Şimdi bu kadar örnek verdikten sonra insan neden bunları yapıyor? Yani bu, anlatıyorum size, bu komik geliyor değil mi? Ama emin olun bunu izleyen insanlar da kendi hayatında böyle abuk sabuk, saçma sapan e, bir sürü şey yapıyordur, yapmıştır. Yapmaya da devam ediyordur. Buna emin olun. Bunu yapmamak için insan bunu neden yapıyor? Sorumluluk almak için. Çünkü sorumluluk aldığın zaman atın İbrahim ateşe, o İbrahim kıssasını mutlaka izleyin. Ona ben İbrahim kompleksi diyorum. İbrahim kendine gücü yetmeyenlerin nasıl bu işte bütün putları kırıyor ya, kısaca yine üstünden geçeyim. Bütün putları kırıyor, en büyüğün eline çekici veriyor. Bunu diyorlar, putlarımızı kim yaptı? İbrahim sen mi yaptın? Yok diyor. Niye ben yapayım diyor. Görmüyor musunuz en büyüğün eline çekici o yaptı. Kendilerine gücü korumaya gücü yetmeyenler nasıl yapsın dediklerinde İbrahim'in haklı olduğunu fark ettiler diyor. Ama İbrahim'in haklılığını, haklılığını dillerine getiremedikleri için, çünkü haklılığını dillerine getirdikleri anda evet ben şimdi ne yapmalıyım? Atıyorum. Namaz mı? Dürüst mü? Yalandan vazgeçmek mi? İhanetten vazgeçmek mi? Yani aklınıza ne türlü kötü hususiyet Indira Gandhi yapmak mı? Devlet görevini kötüye kullanmak mı? İhalelere fesat karıştırmak mı? Bu yaptığı bütün şeylere la deyip, la ilahe deyip, inanmıyorum ben güce, güce tapmıyorum, ben Allah'a tapıyorum deyip Kendi içindeki vicdanındaki putu yıkıp oraya doğru bir işletim sistemi koyma sistemiydi. Ama onun yerine ne diyorlar? Atın İbrahim'i ateşe. Çünkü İbrahim'i ateşe atınca, susturunca zannediyorlar ki vicdanlarındaki sesi susturuyoruz zannediyorlar ama vicdanınızdaki ses asla susmaz. Çünkü Allah doğuştan itibaren hepsinin nasıl sürüngen ve limbik beynimiz var, varsa frontal ön lobumuzda da vicdan denen bir şey var. Ve ha işte o vicdanın da güzel bir yere geldik. O vicdan da bir yerde evet yok oluyor. Kalpleri kararmış. Kalpleri kilitlenmiş artık. Mühür vurulmuştur. Demir noktası var ya, o noktadan sonra anlama şansın yok. Yani kalplerine mühür vuruldu mu hiç anlama şansın yok. Ne öğrenmişsen elli elli beş yaşındaysan, altmış yaşındaysan çok zor ihtimal, geri dönüş ihtimalin. Yani, yani kırk elli son evreler kötü, ha yetmişinde de dönen dönüyor ama çok istisna, nadir. Ee, kalbine mühür vuruldu mu hiç dönme şansın yok, sorumluluğu kabul etme şansın yok. Ee, bugün bir arkadaşla konuştum. Ondan sonra başka birine örnek olsun diye veriyorum size. Şey diyor, annem diyor benim hayatımı mahvetti. Beni diyor sevmediğim biriyle evlendirdi. Sonra diyor işine gelmedi. Sevmeyerek evlendiğim o evlilikten de diyor beni boşadı. Boşattırdı. Anneme karşı diyor zaafım var. Sonra diyor beni diyor şimdi diyor kendine diyor ev aldı. Beni diyor işe soktu. Çalıştırıyor. O evinin parasını diyor bana ödetiyor. Biz diyor sekiz kardeşiz. Ve o diyor sekiz kişiye kalacak. Kendisine yaptı ve o evi diyor beni diyorum. Dedim neden kendine bunu yapıyorsun? Ne bileyim diyor annem o günaha girmek istemiyorum. Ulan dedim senin annen ne günah? Dedim annen senin şeytan şeytan. Ve o yüzden Kur'an-ı Kerim'de ayet de var ya, Allah anne babaya karşı işlenen günahlar karşısında çok affedicidir. Çünkü böyle bir vicdan gibi bir şey yaptırmaya çalışıyorlar ya beyinlerden. O yüzden yine ayet var Lokman suresinde. Onlar sizin hakkınızda bilginiz olmayan bir şeyi size yaptırmaya kalkarlarsa o halde, on, o halde onlara itaat etmeyin. Ama yine de onlara güzelce tatlı söz söyleyin. Allah anne babaya karşı işlenen günahları çokça affedendir diye direkt ayet var. Ona bunu söyledim. Gerçekten mi dedi. Bu da hani inanan bir insan. Gerçekten evet böyle bir ayet var. Ve Allah neden söylemiş? Çünkü yarattığı insanların, varlıkların anne baba olduktan sonra bunları diyeceklerini, bunları kullanacaklarını e, söylemiş. Hatta insan öyle bir şey ki düşman arıyor. Bu öbür videoda var ama burada da şimdi yeri gelmişken söyleyeyim. İnsan öyle bir varlık ki bu Mekke'de, Kabe'de de var. Diyor ki düşmana karşı amca oğulları ve kardeşler biz savaşırız. Eğer savaş biterse amca oğullarına karşı biz savaşırız. Eğer amca oğullarını yenersek biz kardeşler kendi aramızda savaşırız. Hasetliğin, kazanma duygusunun, düşman yaratmanın örneğini görüyor musunuz? Gerçi kardeş düşmanlığının en büyük örneği Yusuf suresinde var zaten.
Oradan oraya, oradan oraya zıplıyorum. Niye böyle hep böyle insan profilleri açıyorum? Eğer burada okuyan var mı yok mu bilmiyorum. Kur'an meali okuduğunuzda da hep göreceksiniz. Allah böyle hep örnekler veriyor. Bir daha örnek veriyor, bir daha örnek veriyor. Aynı örneği bir daha tekrar tekrar farklı üsluplar. Aynen böyle ayet var. Tekrar tekrar farklı üsluplarla anlatırız ki bari o zaman anlasalardı diye. Yani Allah adeta insanın kafasına böyle çivi gibi sokmaya çalışıyor. Niçin? Gene insan için. Ama insan yine de buna rağmen Rabbine nankörlük yapıyor. Aslında Rabbine nankörlük yaparken asıl nankörlüğü kendine yapıyor. Onlar diyor bize hiçbir şey yapamazlar. İnsan kendi kendine yapıyor ve cezalandırıyor. Diğer videolarda farklı konular işledim. Benlik şimdilik bu kadar sesim ancak buna müsaade ediyor. Aslında konuyu uzatacaktım ama başka konu videolarda daha iyi olursam yarın yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, hastalanmamaya dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Ee, dediğim gibi bugün dün dolunay oldu bey, umutlu içim, bilmiyorum sizin içi nasıl, kıpır kıpır mı? Ee, slogan atıp her şey çok güzel olacak gibi saçma bir sloganı atmak istemiyorum. Her şey güzel olmayacak, kötü olacak, yokuş olacak, dik olacak, çıkamayacaksın. Bazen o yokuştan düşeceksin, uçurumdan bir daha yukarı çıkacaksın, viraj döneceksin. Bazen her şey yolunda gidecek, yokuş aşağı gideceksin. Hayat böyle bir şey. Her şey mükemmel, dümdüz böyle yolda lay lay lom olmayacak. Tabii ki zorluklar. Yani bugün onun farkındayım. Yani şimdi yine başladım şıkır şıkır terlemeye. Ee, hayat bunu fark ediyor. Ben yine bu leveli geçtiğimde bu sefer peygamber kıssalarında peygamber hayatlarını yaşıyoruz ya, sınavınız oluyor. İnşallah Rabbim size de aslında bakın sizin için bu duam kötü değil. Ee, inşallah peygamber hayatlarının varyantlarını yaşarsınız. Yeri gelir İbrahim olursunuz. Babanız, canınız, evladınız, her şeyle. Kimse böyle sınanmasın demeyeceğim. Ancak sınanırsınız ve bu sınavları geçerseniz çünkü cennete gireceksiniz. Yoksa zorlanmazsanız, zorluk yaşamazsanız gelişemezsiniz de. Oturursunuz oturduğunuz yerde asgari maaşlı, ücretli, mutsuz, başkalarının hayatını yaşayan, buradan Doğan Cüceloğlu Allah rahmet eylesin, ona selam olsun, o hep diyordu. Acaba sen diyordu hiç kendini yaşadın mı? Hiç kendini oldun mu? Dönüp kendine baktığında yıllar sonra ben bu hayatı ben mi yaşadım, ben mi seçtim? Yoksa bana seçilen hayatımı ben yaşamak zorunda kaldım. Kimse kimseye hiçbir şeyin zorunda değildir. Herkes kendi hayatını yaşayacak ve herkes, bugün de bir arkadaşımla geldi dertleşmeye. Ondan sonra onu da anlattım. Çok üzülüyordu bir konu için. Dedim üzülme ya, hani bu dedim senin sınavın. Başkasının onu yapmasını bekleme yani. Senin hayatın, sen kendini düzeltip toparlamak ve yapmakla mesulsün. Sen anneni de düzeltemezsin. Annesiyle ilgili bir sorun vardı. Annen dedim düzeltemezsin. Onu öyle kabul edip sen kendi yoluna, kendi işine bakacaksın. Yoksa insanlar sizi aşağı çeker. Anlatmıştım ya bu Fıkrayı anlatarak bitireyim aklıma gelmişken. Daha önce bir videoda anlattım, tekrar anlatayım. Zebaniler cehennem kazanları var. Her ülke bayrağı üzerinde yeni görevli zebanilere de görev yeri paylaştırıyorlar. İşte bir yere gidiyorlar, teknolojik aletler var. Japonya bayrağı burası diyor. Baş zebani öğrencilere tanıtıyor, stajyerlere. Ee, Japon diyor. Ee, cehennemi teknoloji üretip çıkıyorlar. Biz de teknolojiyle onları geri gönderiyoruz. İşte çok kalabalık bir yer var. Orada böyle zebil zebani. Burası diyor, Çinliler diyor çok kalabalık. Burası diyor Çin cehennemi. O yüzden buraya çok görevli koyduk. İşte bir yerde de böyle izbandut gibi zebaniler. Burası diyorlar işte Rus e, cehennemi. Ruslar çok güçlü insanlar. Tutup çıkıyorlar. Kasları güçlü. O yüzden güçlü zebellaklar, e, zebellak gibi e, zebaniler tokmakla vurup geri gönderiyor. Bir yere geliyorlar. Türk bayrağı hiç, zebani hiç görevli yok. Diyorlar burası hangi cehennem? Aa diyorlar burası diyorlar Türk cehennemi. Türk cehenneminden biri çıkmayı başarırsa, mutluluğuna doğru giderse mutlaka biri ay- ayağından tutup onu aşağı çekecektir. Hem de en yakınlarından. Bugün de Instagram'da güzel bir söz okumuştum. Şey diyor, aile içinde insanın psikolojisini bozan ruh hastaları var. Psikolojisini bozdukları kişiyi, psikolojisi bozulan kişi psikoloğa gider ama onun psikolojisini bozanlar psikoloğa gitmezler. Çünkü onlar insanlara kötülük yapmaktan zevk alıyorlardır. İşte inşallah herkesin bunları fark edip kendi hayatına çeki düzen verip mutlu insanlar. Bakın hayat bir gün, o da bugün. Ee, yarın bu işin sağlaması yok. Ben düşündüm. Bir şey oldu da birine dedim. Dedi ya işte bir sürü benim senaryolarım var bir bilgisayarda, bir arkadaş diyor ki miras olarak diyor bilgisayarını bana bırak diyor. Senaryoları diyor değerlendiririm. Ya ben öldükten sonra gerisi tufan ve düşünüyorum da yani bugün ölsem Allah korusun bile demiyorum. <laughs> Ölebilirim. Ee, söylediklerimi de hep yaşıyorum bu arada niyeyse. Dediğim her şeyi yaşadım bugüne kadar. Ee, hiç arkama dönüp de baktığımda hiç keşkem yok. Hiç pişmanlıklarım yok. Şunu yapmasaydım, hayatı da güzel yaşadım. Elhamdülillah. Kendimce, kendi bilgim dahilinde dinimi de güzel yaşadığımı düşünüyorum. Allah'ın beni hep, hep dürüst oldum, hep doğru oldum. Yalan söylemedim. Belki ufak tefek yalanlarım vardır şimdi, hani kandırmayayım kendimi, belki vardır. Ama insanın yüreğini acıtacak ve onu sahtekarlıkla kandıracak hiçbir şey yapmadım. Hiçbir kalbi kırdığımı düşünmüyorum. Kendince kalbini kırıldığını bundan önce söylemiştim, bu söz aklıma geliyor. Kırıldığını iddia edenler olabilir ama ben gerçekten kitaba ve yasaya göre, Allah'ın kitabına göre kimsenin kalbini kırmadım. Ama ben çok kırıldım, çok incindim.
Vallahi dilimle hakkımı helal ettiğim, şefkatli ve merhametli olmak için çalışıyorum ama hani galiba bu eksim bu bende. Düzelir mi bir gün bilmiyorum. Hakkımı helal edemediğim bir sürü insan var. Özellikle, özellikle bir tanesi. Yani helal edemediğim çok insan var. Ve e, manyakça bir şey ama bundan zevk alıyorum. Eğer ölürsem helallik alamayacaklar ve yaptıklarının cezasını sonsuza kadar çekecekler. Ve bu o kadar güzel bir motivasyon kaynağı ki sizi dibe çöktüren şey, hani insanlar hep böyle birbirini öldürüyor falan filan sinirleniyor ya, hiç sinirlenmenize gerek yok. Rahat olun, mutlu olun. Size yaptıranlar, size yapanlar bu dünyada çekerlerse, ki hafiften ayet diyor ki onlara diyor yaptıklarının karşılığını bu dünyada da çektireceğiz, ahirette de çektireceğiz. Bu dünyada ayaklarına taş değmesin, başları bile ağrımasın. Kalanının hepsini inşallah ahiretlerinde çekerler. Böyle düşünürseniz kimseye düşman olacak, kavga edecek bir potansiyeliniz olmayacaktır. O yüzden rahat olun. Herkes yaptığının karşılığını bulacak. Böyle olmamak için iyilik dururken kötülüğü sakın satın almayın. Yaptığınız hataların sorumluluğunu alın. Ancak Allah'ın affettiği tövbe cahillik sebebiyle. Bunu da bir beyin konusunda anlatacağım. Bugün çok güzel bununla ilgili bir makale yazdım. Cahillik yani hata, yani nefsi, nefsani şeylerden dolayı yaptığı hatalar affedilebilir ama bile isteye yaptığı şeyler affedilmeyecek. Ee, sevgiler, saygılar, hürmetler beni dinlediğiniz için hepinizi seviyorum. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.